Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere beşamel soslu kıymalı karnabahar tarifi vereceğim inşallah. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle karnabaharlarımızı haşlamaktan başlıyoruz. Bir küçük baş, yani 800 gram karnabaharım vardı. Onu aldım ve böyle çiçek çiçek gördüğünüz gibi ayırdım ve temiz bir şekilde yıkadım. Şimdi de tenceremin içerisine klasik su bardaklarıyla 6 su bardağı suyumu koydum ve kaynamaya başladı. İçerisine yıkamış olduğum karnabaharlarımı atıp güzelce haşlıyorum. Karnabaharlarım haşlanırken şimdi de kıymamızı hazırlıyoruz. Tavamızın içerisine bir büyük baş soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Küçük küçük yani. Ve içerisine böyle küçük bir kahve fincanından bir parmak eksik sıvı yağım var. Onu içerisine böyle döküyorum ve ara ara böyle karıştırarak soğanlarımı hafif yumuşayana kadar pişiriyorum. Soğanlarım yumuşadılar. Şimdi içerisine iki küçük diş sarımsağım vardı. Sarımsağımı da minik minik doğradım. Onu da içerisine alıyorum. Ve şöyle bir iki karıştırıyorum. Burada da 200 gram kıymam var. Kıymamı da içerisine katıp güzelce kıymamın rengi dönene kadar kavuruyorum. Evet, karnabaharlarım haşlandılar. Arkadaşlar, benim karnabaharlarım kaynamaya başladıktan sonra 10 dakikada çok güzel bir şekilde haşlandılar. Hemen ocağımın altını kapatıyorum ve karnabaharlarımı süzmeye geçiyorum. Evet, bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Şimdi kıymam da güzelce kavruldu. Böyle sürekli karıştırıyoruz. Güzelce kavruldu. Şimdi arkadaşlar içerisine böyle bir büyük boy, yani çok büyük de değil aslında, havuç rendeleyeceğim. Sevmiyorsanız katmayabilirsiniz ama çok güzel yakışıyor. Şimdi havucumu içerisine rendeliyorum. Havucumu rendeledim. Şimdi böyle biraz havucumla da birlikte kavurmaya devam ediyorum. Havuçlarım da kavruldu. Şimdi içerisine böyle bir yemek kaşığı dolusu biber domates salçası karışımı katıyorum arkadaşlar. Ama biber salçası sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Ben salçalarımı her zaman videolarımda söylediğim gibi karışık kullanıyorum. Biber salçası da çok güzel lezzet veriyor yemeklere. O yüzden karışık yani. Şimdi salçamı da güzelce kavuracağım.
Şimdi burada da böyle bir çay kaşığı dolusu pul biberim var. Böyle bir çay kaşığı da silme olacak şekilde karabiberim var. Onları da içerisine böyle serpiyorum. Ve tuzumuzu da katıyoruz. Tuzunu tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Böyle tuzuna bakarak, tadına bakarak tuzunu ayarlayabilirsiniz. İç harcı enfes görünüyor arkadaşlar böyle. Nefis bir şey. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Karnabaharı sevmeyenler bile eminim ki bu lezzete hayır diyemeyecek. Yani karnabaharın en güzel hali diyebilirim. Kıymamızı böyle birkaç dakika kadar karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Evet, kıymam kavruldu. Arkadaşlar ben 1,5 çay kaşığı tuz attım. Benim salçam da tuzluydu. Böyle tamamen tam geldi. Ama dediğim gibi siz damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi iç harcımızı, yani kıymamızı kenara alıyoruz. Ve hemen beşamel sosunu hazırlamaya geçelim. Evet, şimdi de beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Küçük bir tenceremizi ocağımızın üzerine alıyoruz ve içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı katıyorum. Ve tereyağımın erimesini bekliyorum. Tereyağım eridi. Şimdi içerisine böyle yemek kaşığıyla, çok dolu dolu değil arkadaşlar, 2 yemek kaşığı silme olacak şekilde unumu katıyorum. Ve unumun kokusu çıkana kadar sürekli karıştırıyorum. Yani birkaç dakika. Evet, unumun kokusu çıktı. Şimdi içerisine böyle yavaş yavaş sütümü döküyorum ve sürekli karıştırıyorum. Klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı sütümüzü dökerek sürekli karıştırarak beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Beşamel sosum şu anda pişmeye hazır. Arkadaşlar bir tel çırpıcı kullanırsanız daha da güzel böyle pürüzsüz olur. Şimdi içerisine tuzunu ilave ediyorum. Böyle bir çay kaşığı silme olacak şekilde tuz ilave ediyorum. Burada da çeyrek çay kaşığı karabiberim var. Karabiber de çok yakışıyor beşamel sosa. Onu da içerisine katıyorum. Ve şöyle güzelce karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Tamamen böyle göz göz oldu. Şu anda iyice karıştırıyorum ve daha sonra da karnabahar yemeğimizi birleştirmeye geçeceğiz. Şimdi karnabahar yemeğimizi birleştiriyoruz. Böyle kare borcamların büyük olanını aldım ve içerisine haşlamış olduğum karnabaharlarımı döküyorum.
Ve böyle seriyoruz. Her tarafı eşit olacak şekilde. Böyle çok büyüklerse bu şekilde ayırabilirsiniz de. Böyle de kalabilir yani. Çok büyükleri sadece öyle ayırdım. Evet. Şimdi buradaki kıymalı harcımı da üzerine güzelce seriyorum. Kıymamı güzelce serdim, yerleştirdim. Şimdi de burada hazırlamış olduğum beşamel sosumu üzerine güzelce gezdireceğim. Arkadaşlar şimdi size beşamel sosumun kıvamını göstereyim. Böyle akışkan bu kıvamda olması gerekiyor. Tam tutan bir tariftir. Böyle içiniz rahat olsun. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Böyle gezdiriyorum. Evet, böyle kaşığımızın tersiyle güzelce her yerine yayıyoruz. Tamamdır. Şimdi burada da rendelemiş olduğum kaşar peynirim var. Kaşar peynirimi de böyle üzerine örtecek şekilde güzelce serpiyorum. Fırınımı da böyle 200 dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış olması gerekiyor fırınınızı. Şimdi kaşarlarımı serpeceğim ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınıma atacağım yemeğimi ve piştikten sonra, kızardıktan sonra çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, karnabahar yemeğim pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Mis mis, bakar mısınız şunun güzelliğine, ne kadar da güzel kızarmış arkadaşlar. Benim fırınımda tam olarak yarım saatte çok güzel bir şekilde kızardı gördüğünüz gibi üzeri. Şimdi fırınımı kapatıyorum. Siz kontrollü bir şekilde güzelce pişirin. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Bu biraz soğuduktan sonra diyelim yani. Güzelce dilimleyip servis yapabilirsiniz. Böyle sıcakken dilimlemeyin. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.